19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Bugün 19 Mayıs. Bundan tam 101 yıl önce emperyalist güçler tarafından işgal edilmiş olan Anadolu toprakları ve üzerinde yaşayan, bağımsızlığı ellerinden alınmış halkın özgürlüğüne kavuşabilmesi için bir şeyler yapılması, bir kıvılcım çakılması gerekliydi. İşgal altındaki payitahttan, yani İstanbul'dan işgale karşı dişe dokunur bir tepki, bir karşı duruş gelmediğini ve gelmeyeceğini anlayan Mustafa Kemal ve arkadaşları, Anadolu'nun bağrından kopan güç ve halkın iradesiyle olacağına inanırlar bağımsızlık mücadelesinin. Bağımsızlık ve özgürlük düşüncesinin halkla buluşabilmesi, istiklal ateşinin yakılıp tüm Anadolu'yu aydınlatıp ısıtması için bu fikre önderlik eden Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Bandırma vapuru ile İstanbul'dan hareket edip 19 Mayıs 1919 sabahı Samsun'a çıkışının, Anadolu'ya ayak basışının, bağımsızlık mücadelesinin başlatışının üzerinden tam 101 yılı geçti. 101 yıl önce atmış olduğu temeller o kadar sağlam ki bugün hala dimdik ayakta Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurmuş olduğu Cumhuriyet. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti emanet ettiği gençlere bu emaneti korurken bilimden, sanattan ve fenden güç almalarını salık vermiştir. Bağımsızlık mücadelesinin başlangıcı olan 19 Mayıs 1919'u, 19 Mayıs'ı yani bugünü bayram ilan eden ve bu bayramı gençlere armağan eden Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyoruz. Emanetlerine sonuna dek sahip çıkacağımızı buradan yüksek sesle haykırıyoruz. Sözlerime son vermeden önce 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse Benim gönlüm ondadır. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen.
Vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve sarait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın kaleleri zaptedilmiş, bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere,
Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle tevlid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Türk çocuğu, çok zekisin. Bu belli. Fakat zekanı unut, daima çalışkan ol.
İlim ve fen neredeyse oradan alacağız ve ulusun her bireyinin kafasına koyacağız.
Hayatlarını büyük bir sanata vakfeden bu çocukları sevelim.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir.
Atatürk bugünü gençliğe armağan ederken gençlik kavramını yaş olarak değil, fikir olarak kastettiğini vurgulamıştır.
İlim ve fennin haricinde mürşit aramak saflettir, cehalettir, dalalettir.
Atatürk diyor ki, hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze alan bir millet asla yenilmez.
Sporsuz bir millet yenilmeye mahkumdur.
Ey büyük ata! Varlığımızın kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçileriyiz.
Bu karar, sarsılmaz irademizin değişmez ifadesidir.
İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir.
Biz bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
Kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak
Eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde.
Sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar.
En modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi
ulusal birliğimizin ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsmayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği,
dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası, istiklal ve cumhuriyetimizi korumak, gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun,
Kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza.
Çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bugün 19 Mayıs 2020. Mustafa Kemal'in milli mücadeleye gönül bağlayışının ve vatan sevdalarının ilk adımlarını atışı üzerinden tam 101 yıl geçti. Ancak bu sadece rakamdan ibaret. Çünkü vatan aşkı bu ulusun içinde sönmeyecek bir yangındır ve ilk günkü kadar tazedir. 19 Mayıs bir kurtuluş günüdür ve bir milletin derin uykusundan uyanışının da aynı zamanda doğum günüdür. Atatürk en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Cumhuriyetini 19 Mayıs tarihini sembolize ederek Türk gençliğine emanet etmiştir. Bizler Türk gençleri olarak atamızın değerli emanetine canı gönülden sahip çıkacağız. Atam, Cumhuriyet varlığımızın esası, göstermiş olduğun yol, geleceğimizin değişmez rehberi olacaktır. Kalbimize aşıladığın büyük ülkü bugün damarlarımızdadır. İdeolojilerin fikrimizdedir. Birliğime duyduğun sonsuz saygı ve çaba, başaramayacağımız hiçbir şeyin olmayacağının en temel göstergesidir. Bu yıl 19 Mayıs coşkusunu evlerimizde kutlamanın burukluğunu yaşıyoruz. Ancak inancımız bu sürecin geçiciliği ve bize kalıcı öğretiler kazandırdığı yönündedir. 19 Mayıs sevgisi içimizde bakidir ve kutlamanın telafisi daha da güçlü duygularla yaşanacaktır. Biz senin ümitlerini bağladığın gençliğiniz. Sonsuz saygı ve minnetle.